Peki Türkiye'de ne oluyor? Söylediğiyle kalıyor.
Hiçbir şey ya. Bu kadar balık hafızası olur mu ülkede? Yani bazı öyle suçlamalar var ki sayın savcılarımızdan çıkıp bir tanesinin burada ne oluyor bakalım ya anlatın diyecek kadar önemli şeyler oluyor ya. Yani herkes yaptığı kar mı kalacak yanına?
Ama yapmıyor kimse. Ne yapacağız yani?
Kar mı kalacak yaptığı yanlış yanına?
Biri adam bankayı bırakıyor, yönetici oluyor.
Abi bir kulübün yöneticisisin, 100 milyon lira, 100 milyon euroluk transfer yapmışsın ve hadi bana eyvallah deyip çekip gidebiliyorsun ya.
Bila bedel.
Bu transferi ben yapmadım, bu parayı ben harcamadım. Nereye harcadın, nasıl harcadın, nasıl oluyor?
Yok, böyle bir mekanizma yok.
Yani gittim ben eyvallah, arkadan öbürleri hevesle atlıyor. Biz başkan olalım bilmem. 100 milyonluk bir cenazeye yükleniyorsun. Yani senin günahın ne kardeşim? Niye bunu yüklenmek ihtiyacı hissediyorsun?
Mesela Almanya'da böyle bir şey olsa bir sportif direktör istifa edip biz işte falanca bu oyuncuyu, Alman veya Polonyalı oyuncuyu bu rakam almamız gerekirken gittik bu rakamı aldık. Burada büyük şaibe var. Bu adamların durmaması lazım dese sen nasıl bunu kafanda canlandırıyorsun? Ne olur yani bu?
Yani tabii ki bu suçlamalar sözlü olarak varsa bir evrak elinde gidersin dersin ki bakın olay bu.
Ama suçlamayı yapan adamdan da bunu o zaman bunu kanıtla diye veya
Yani tabii ki kanun ne gerektiriyor onu o kadar derinden bilen birisi değilim ama böyle şey ben olduğunu duymadım.
büyük kıyamet kopmaz mı hocam yani Almanya'da? Ya Bayern Münih'te falan böyle bir şey olsa Borussia Dortmund'da yer yerinden oynamaz mı hocam?
Çünkü yok. Ya ne diyorsun, Almanya birbirine girer ya. Çünkü kural ülkesi olmakla kuralsız ülke olmak çok farklı şeyler. Yani bizim burada her şey olması bir bak, öbür tarafta ya gittiğim zaman ben orada yaşayamıyorum mesela. Neden? O kadar kural var ki sıkılıyorsun kuraldan. Yani hiç kıpırdatmıyorlar adamı. Robot gibisin.
Çünkü Türkiye'de o kuralları tanımadığımız için bize zor geliyor.
Yani tanımadığımız değil. Yani bizi yöneten arkadaşlarımız bir mesela nasıl söylesem bu kurallara insanları uyduracak yolları bulmak durumundalar. Bulmaları gerekiyor. Yani böyle olmaz bu. Kuralsız yaşanmaz yani. O yüzden futbol da tabii ülkenin hiçbir olayından ayrı düşünülecek bir şey değil ki yani. Yani futbolda böyle, orada böyle, böyle. Buna müsaade etmemeleri gerekir. Babasının oğlu olsa etmemeleri gerekir. Ama bizde maalesef insanları mutlu etmek üzerine kurulmuş bir sistem var. Geliştirmek üzere değil yani. Bu bir eğitimle ilgili bir şey ya. Benim çocukluğumda yurttaşlık bilgisi dersi vardı. Hayat bilgisi dersi vardı. İşte toplumda nasıl sıraya girilir? Toplumdaki kurallar nedir? Onlara uymak için pratikte bizi götürürler, sokağa çıkarırlar. Oralarda uygulama yaparlardı hocalarım.
Büyüklere saygı nedir? Küçüklere sevgi nedir?
Büyüklere saygı nedir? Aile nedir? Falan. Öğretiliyordu ya, insan öğrenebilir her şeyi.
Evet.
Öğretilebilir insana. Ama bizdeki bir eğitim sistemi var. Unutmaya yönelik, ezbere yönelik. İşte duyuyoruz İzlanda'yı, yok Finlandiya'yı falan. Oradaki hayata yönelik, hayatın içinde olan şeyleri sana öğretme. Yani Eğer duyduğum doğruysa bizim eğitim sisteminin kurallarını oluşturanların şöyle bir durum var. İşte 4 tane yabancı, 4 tane de Türk'ün olduğu bir heyetten çıkıyor kurallar diye biliyorum. Bilmiyorum. Uluslararası anlaşmalar ne falan. Yani şunu demek istiyorum. Ya bu ülke bizim hepimizin ya. Çok güzel bir ülkemiz var. Çok güzel insanımız var. Ya hiçbir ülke 10 milyona yakın sığınmacıyı alıp da bir ülkesinde konuk etmez abi.
Etmez abi. Ne 10 milyon ya? 1 milyon yapmaz ya.
Böyle de bir durumumuz var yani. Onlar geldi burada. Bizimkilerin ön planda tutup onların eğitiminden tutun beslenmesine kadar her şeysine yardımcı olmuş bir ülkedir ya.
Herkese kucak açıyoruz.
Bu bir güzel bir örnek aslında. Olumsuz tarafları da var ama çok da güzel bir örnektir dünya için. Bu insanları savaştan kaçmış gelmiş, canları pahasına burada bakılmış falan filan. Ama tabii bunlar koca bir ülke idare edilirken ben tabii bu konulara girmek de istemiyorum. Girmek istediğim konu futbol. Futbol Türkiye'de ne yapılırsa, nasıl idare edilirse ne olur? Bunu konuşalım diyorum. Yani bunda kimseyi suçlamak değil. Yani başından beri zaten eksik gidiyor olay.
Peki hocam mesela şu anda Trabzonspor ve Galatasaray Futbol Federasyonu tanımadığını açıkladı. İstifalarını istiyor. Kurulların da istifasını istiyor. Şu anda Fenerbahçe ne kolluyor ne aleyhinde ama bir rahatsızlık var. Büyük Ekşi Federasyon'dan zaten çok büyük bir skandallar yaşanmıştı. İşte Riyad'da yaşanan hakemin dövülmesi, takımın sahadan çekilmesi, İstanbulspor falan zaten alıp başını gitmişti. Şimdi geldi 18 Temmuz'da İbrahim Hacı Osmanoğlu ve ekibi. Şimdi çok 4,5 ay gibi kısa bir sürede onlara da karşı büyük bir güvensizlik ve yenilir yutulur olmayan laflar var. Nasıl bir çıkış yol olacak? Yani
Söyleyeyim, çok basit. Çok basit. Bakın araştırdım, her yerde söylüyorum. 55 UEFA ülkesinin 54'ü sivil toplum örgütü. 54'ünde kulüplerin delegasyondaki gücü %50, bizde %90.
kulüplerin dele
Yani şampiyonlar 8 oy, diğerleri 7'şer oy kullanıyorlar. Aşağıdan bir iki tane daha TFF Ligi takımını aldığın zaman her mali genel kurulda 4 yıllığına seçtiğin yönetimi değiştirme hakkına sahip oluyorsun.